Evet, gelelim bugünkü sorumuza. Bugünkü sorumuz Türkiye'den e, TÜBİTAK e, matematik olimpiyatlarında sorulmuş ortaokul öğrencilerine. <clears throat> Şöyle notumuzu alırsak, TÜBİTAK bir geometri sorusu gördüğünüz gibi. Diyorlar ki dış bükey bir A B C D dörtgeninde A B C açısı kırk beş derece, A D C açısı doksan derece, B A C açısı ile C A D açısı birbirine eşit ise ve B C kenarı iki, C A kenarı karekök üç ise A D kenarı kaçtır diye sormuşlar. Sorulan soru bu. <clears throat> Evet, isterseniz burada videoyu durdurup soru üzerinde çalışabilirsiniz. Yoksa e, devam edelim. Şimdi e, tabii geometri sorusu olmasına rağmen yani yazılı olarak verilmiş, çizmemişler. Bizden çizmemizi bekliyorlar. E, çizelim e, şu verilen bilgiler ışığı altında. Şimdi bir e, şuraya A dersek, A noktası e, şöyle gidiyor olsun. Şöyle geliyor. Ondan sonra şöyle dikinsin. Şurası da dik olacak tabii ki. Şimdi yani şimdi A B C açısı kırk beş derece verilmiş. Şurası kırk beş derece. Ondan sonra başka ne vermişler? A D C doksan derece. Ee, eğer A ile C'yi birleştirirseniz diyorlar ki B A C açısı, yani şu açı ve şu açı birbirine eşittir deniliyor. Dedikleri bu. Ondan sonra başka ne vermişler? B C'yi iki olarak vermişler ve C A'yı da karekök üç olarak vermişler. Evet. Ee, sorulan soru bu. Sordukları şu A D nedir? Şu kenar uzunluğu nedir? Sorulan soru bu. Şimdi burada ne yapabiliriz? E, tabii şimdi gördüğünüz gibi şurada kırk beş derece var. Şu iki açı birbirine eşit. Şimdi C noktasından eğer şuraya bir dik indirirseniz, A B kenarına bir dik indirirseniz, şöyle göstereyim.
Şuraya bir dik indirdiğinizde doksan. Dolayısıyla şurası kırk beş ise şurası da kırk beştir. Dolayısıyla eğer şuraya x derseniz şurası da x'tir. kırk beş, kırk beş x. Şurası hipotenüs. Dolayısıyla x buradan ne çıkar? X kare artı x kare eşittir dört. iki x kare eşittir dört. X kare eşittir iki. X eşittir karekök iki çıkar. Yani şurası karekök iki. Şurası da karekök iki. X dediğimiz yer. Karekök iki, karekök iki. Şimdi şuraya E noktası diyelim. Gördüğünüz gibi şurada, şimdi şurası dik, burası dik, burası dik. Şu açılar eşit. Dolayısıyla şu iki üçgen birbirine eşit üçgenlerdir. Açı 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 aksiyomundan hipotenüs ikisinde de aynı. Dolayısıyla şöyle yazabilirsiniz. A, E, C üçgeni benzerdir ve eşittir aslında A, D, C üçgenine. Dolayısıyla şimdi şurası karekök iki, şurası karekök üç. Şu uzunluğu nasıl buluruz? A E'nin karesi artı karekök ikinin karesi eşittir karekök üçün karesi. Buradan ne çıkar? A E'nin karesi artı iki eşittir üç. Buradan A E'nin karesi eşittir bir. A E eşittir bir bulursunuz. Şurası bir. Şurası şuraya eşit. Şu üçgen, şu açılarda birbirine eşit olan açılar. Dolayısıyla şurası bir ise A D de birdir. Şöyle yazabilirsiniz onu. A D eşittir A E, O D eşittir bir. Dolayısıyla burada doğru cevap D şıkkı. Evet, burada başka yapılacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.